Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan TRYÖS değerlendirmesi yapacağız. Şimdi bildiğiniz üzere 11 Ağustos'tayız ve Ağustos'un bitmesine de neredeyse 2 hafta kaldı. Ondan sonra Eylül ayı zaten üniversitelerin başlayacağı zaman dilimi. Bildiğiniz üzere 1 Mayıs sınavına girdiniz. TRYÖS 1 sınav sistemleri değişti. Üniversiteler artık sınav yapmıyor. TRYÖS var ve bu TRYÖS'te Mayıs ayı çok önemli. TRYÖS'e girdikten sonra 80 soru 100 dakika 4 yanlış 1 doğruyu götürüyor ve sınava girilen 3 sınavda da TRYÖS 2023 birinci sınavında, TRYÖS 2023 ikinci sınavında ve şu an yapılan diğerlerinden daha farklı olmasının tek sebebi 2023'te üniversiteler sınav yapmıştı. O yüzden TRYÖS çok fazla kendini gösterememişti. Daha düşük puanlarla çok daha iyi yerler kazanıldı. Çünkü üniversitenin kendi sınavıyla da tercih yapan arkadaşlar oldu. O yüzden birazcık daha farklı bir dönemdeydi. Ama bu yıl üniversiteler yapmadığından dolayı TRYÖS 2024 tek gerçek sınav oldu ve bu sınavda da tercih yapıyordunuz. Birçok tercihler yaptınız. Bunların içinde diplomayla alanlar bile oldu. Bu diplomayla alanlar birazcık normale göre biraz azdı. Ama yine de ciddi anlamda mühendislikten de öğretmenlikten de iktisat, işletme gibi birçok 2 yıllık bölümler de dahil olmak üzere diplomayla alan üniversiteler oldu. Ama bu diplomayla alan üniversiteler kendi kılavuzunda diplomayla alacağını yazdı. O yüzden bazen Instagram'da, Telegram'da, birçok sosyal mecralarda söylenen, kontenjan satan ve her türlü sizi yerleştiririz diyenlere benzetmeyin. Üniversitenin resmi sayfasında yabancı öğrenciler kılavuzunda yazıyor hangi sınav türüyle alacağı. Eğer diplomayla alıyorsa siz bir site üzerinden, üniversitenin kendi sitesi üzerinden bir başvuru yapıyorsunuz. Herkes gibi bir tercih listesi yapıyorsunuz ve işinizi şansa bırakıyorsunuz. Neden? Çünkü birçok ülkeden diplomasıyla başvuran arkadaşlar oluyor ve burada bir değerlendirme yapıyorsunuz. Ama dediğim gibi bunu birazcık dolandıran, yani sizi dolandırıcı derken yani bu işi sizi dolandırarak paranızı almak isteyenler olabiliyor veya gayri resmi yapıldığı söyleniyor bazı kişiler bunu üniversiteden ayarladığı kişilerle. Üniversite ismi vermiyorum çünkü bunu da kesin şu yapıyor bu yapıyor diyemem ama siz de sosyal medyada, Instagram'larda, WhatsApp gruplarında görüyorsunuz ve bunu yapan kişilere de inanmayın. İnanırsanız bile kaydınız gerçekleşse bile, bakın işin sonunda gerçekleşse bile okuldan atılan binlerce öğrenci var. Bakın yüzlerce demiyorum, binlerce öğrenci var. Bu bazen bir anda oluyor, bazen 5 yıl sonra atılıyorsunuz, bazen mezun olduktan sonra diplomanız yanıyor ve daha sonrasında hiçbir dava açsanız bile bir faydası yok. Çünkü üniversite zaten kılavuzunda diyor ki hiçbir ortaklığımız yok başka birisiyle, bir şirketle ve kılavuzda yazanla alıyoruz. Yani sizin yaptığınız işlemi biz yakalarsak, bu şekilde yapan varsa yapan kişiyi de sizi de Yani yapan kişiye yaptırım, siz de bu işi yaptığınız için üniversitede kaydınızı sileriz diye söylüyor. Geçmişe dair bu sene mesela önümüzdeki yılda da bu senede bazı üniversiteler son 7-8 yılı kapsamlı bir şekilde araştırıp üniversitesinde bu şekilde yerleştiğini gördüğü kişilerin kaydını sildi. Bununla da biz birkaç tane örnek şahit olduk. Size de bunları aktarmıştık. O yüzden bunlara dikkat edelim. Üniversitenin kılavuzunu okuyarak gerçekten dürüst bir şekilde kaydımızı yapalım. Hiç gayri resmi işlere bulaşmayalım. Hiç böyle insanlara prim vermemenizi tavsiye ederim. Bunu kenarda bırakalım. Gelelim ikinci durumda TRYÖS'te biliyorsunuz şu an inanılmaz bir şekilde enflasyon var Türkiye'de ve fiyatlar iki katlamış, 1,5 katlamış fiyatlar. İyi üniversitelerin fiyatları artıyor. Kötü üniversite demiyorum bakın, çok tercih edildiği için iyi diyorum. Yoksa Türkiye'nin kendi sınavına giren öğrenciler sizin tercih etmediğiniz üniversitelerde derece yaparak o bölümü okuyabiliyor. Ama YÖS öğrencisi bazen bunu çok iyi değerlendiremiyor. Çünkü ona göre belli şehirler çok iyi. Tabii ki ben bunu nasıl anlamanız gerektiğini söylüyorum. Türkiye'deki istediğiniz bölüm diyelim makine mühendisi, makine mühendisinden ilk 15 tane üniversite tercih edilen üniversiteye bakın diyorum. Hangi üniversite? Öğrenciler tercih etmiş. Bunu araştırarak tercih etmiş sonuçta. Siz de bunlardan yararlanabilirsiniz. Gel gelelim buradaki tabii ki kıyaslamaları yapan arkadaşlar düşük olduğunda puanı özellikle anne babasına kendini anlatırken şunu diyorlar. Çoğu zaman da veliler bizi arıyor ve şunu söylüyor. Hocam diyor, çocuğum geldi ve dedi ki işte Türkiye'deki devlet üniversitelerinin harç ücretiyle özel üniversite harç ücretleri birebir kafa kafaya. O yüzden kazanamadığından dolayı devlet üniversitesini biz özel düşünüyoruz. Bir daha sene kaybetmesin diye. Bakın bu şekilde yaklaşıma kabulüm. Ama bazıları sanki sınavı da kazanabiliyormuş, örnek veriyorum tıp fakültesi devlette kazanıyormuşçasına birçoğu. İşte zaten aynı para değil mi? Kaç net yaptın? 25 net. Ya zaten kazanamıyorsun. Kendini biraz daha iyi hissetmek için Ege, İstanbul Üniversitesi gibi üniversitelerin top en yüksek alan, Türkiye'deki en yüksek TL alan devlet üniversitesinde harç ücreti alan veya dolarla, euro ile alan üniversiteleri örnek gösteriyor. Ama en iyisini gösteriyorsun. Ona eş değerde gitmek istediğin özel üniversitenin fiyatına bakıyorsun, ismine bakıyorsun, kaç yıllık kurulmuş geçmişi var bakıyorsun. Orası soru işareti. Yani bu bir kere zaten eksi olarak yazılabilir. Yani özel üniversite hangisini tercih edeceğin de önemli. Bu bir. İkincisi birçok devlet üniversitesi Türkiye'de daha uygun fiyatlı olanlar var. Yani dolar olarak, TL olarak alıyorlar ama 130 bin, 140 bin, 150 bin, 200 bin. Buna baktığın zaman ortalama 6 bin dolar, 5 bin dolar, 4 bin dolar civarı devlette kazanırsan vereceğin para var ve TL olarak veriyorsun. Yani artacağı zaman bile TL olarak artıyor. Bu da önemli.
Ama özele gittiğin zaman bugün sana çok iyi bir fiyat verdiler. Diyelim ki 10 bin dolara tıp dediler ki bugün en uygun fiyat 9 ile 10 bin dolar. Ki bunu da çok iyi bir üniversiteye gittiğin zaman, özel üniversite ismini bilinen bir özel üniversiteye gittiğin zaman, hani gerçekten Cerrahpaşa ile yarışır özel üniversitelere gittiğin zaman o zaman da 20 bin dolar, 18 bin dolar, 25 bin dolar civarı. Ama bu paranın neredeyse yarısından daha az fiyata kayıt yaptıracağın özel üniversiteler var. Ama arada boşluk var. Nedir o? Bir sonraki sene ne kadar fiyat artışı yapacağını bilmiyorsun. Aynı şekilde mühendislikler de aynı. Yani fiyat çok uygun tutuluyor devletle kıyasla ama bu fiyatın ne kadar artacağı bir sonraki sene söylemiyorlar. O zaman başlangıçta sizi kayıt yapmak için elinden geleni yapması kadar doğal bir şey yok. Çünkü fiyatın artışı belli değil. Yani ben bugün 3000 dolar diyeceğim, yarın bir anda 5000, 6000 dolar diyeceğim. Öbür sene 8000 dolar diyeceğim. Bir baktın ipin ucu kaçtı. O yüzden bunlar birazcık dikkat edilmesi gereken hususlar. Parası olan için sıkıntı yok ki ben her zaman söylüyorum. Yani ben böyle bir şeyi riske alamam, ben okuyamam, ben çocuğumu bu şekilde okutamam mesela. Herkesin ekonomik durumu da farklı ama okutabilen de hiçbir sıkıntı yok. Bizim derdimiz bunu bilerek kayıt yaptırılması. Yoksa çünkü bazen konuşanları ben görüyorum, ben de dinliyorum sizin gibi. Hani diyorlar ki özel üniversiteye çok karşı olanlar var, bence olunmaması lazım çünkü oranın da eğitimi iyi falan filan diyorlar ama ben zaten kötü demiyorum. Zaten iyi olan üniversitelerin fiyatları da gayet yüksek miktarda dolar olarak. Ama şu an kayıt yapılan ve sizi yönlendirilmeye çalıştırılan yerler çok fazla ismi ya bilinmiyor ya da bilinse bile fiyatını çok düşük tutuyorlar. Talep edilmeyen özel üniversitelerde sizi kayıt yapıp fiyat artırımı yapabilirler diyorum bakın. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Bunu seneye ve sonraki seneler anlarsınız ve tekrardan TRYÖS'e girmek zorunda kalabilirsiniz bu fiyatı veremediğiniz için özel üniversiteye. Okulda kalarsınız, tekrar yapmak için aynı parayı tekrar verebilirsiniz. O yüzden bunları hepsine bir kesede değerlendirmeniz lazım. Aksi takdirde daha sonraki dönemlerde tekrar sene kaybı yaşayarak sınava girmek durumunda kalır ve bu da sizi psikolojik olarak yıpratabilir. Biz bunları söylerken niye söylüyoruz? Biz de özel üniversiteye kayıt yaptığımızı defalarca altını çizdik. Ama özel üniversiteye kayıt yaptığımız her öğrenciye de defalarca şunu dedik ki bak özel üniversiteye kayıt yapıyorsun. Burada devlet üniversitesiyle aynı fiyatlı değil. Sen sadece bir Ege'ye birkaç tane üniversiteye bakarak değil, 81 ilde üniversite var devlet üniversitesi. Bu 81 ildeki üniversitelerin neredeyse %90'dan fazlası devlet üniversitesinden yarıdan daha az bir harç ücreti alıyor. Bu bir. İkincisi çoğu TL alıyor. En önemlisi. Ama özel üniversitelerin tamamı dolarla alıyor ve senin kıyasladığın yerlere baktığın zaman da en iyilerini kıyaslarsan anca özelle eşdeğerde olabilir. Ama kıyasladığın en ucuz özel üniversite bizim en iyi devlet üniversitesinin fiyatına eşit oluyor. Şimdi bu ikilemi iyi anlamak lazım. Yoksa kalite olarak özel üniversitelerin iyi olduğu yerlerde zaten fiyatı düşürmüyor. Öğrenci gidiyor zaten. O yüzden buradaki olayı iyi anlamak, tekrar tekrar iyi anlamak çok çok önemli. Çünkü neden bunu söylüyorum?
Gerçekten açık yüreklilikle söylüyorum. Şunu istemiyorum. Dönemin belli dönemlerinde TRYÖS'ü çok iyi anlatan, çok iyi methedenler, sonra sürecin sonunda özel üniversiteye teşvik edenler oluyor. Ya ben ne özel üniversitenin karşısındayım ne yanındayım. Ben buradaki şeffaflıktayım. Yani devlet TRYÖS sınavını bir anda nasıl yapayım değersizleştirmeye çalışmasına da karşıyım. Çünkü bir sınava giriliyor. Bu öğrenci devlet üniversitesi kazanmak için giriyor. Sadece parası daha düşük olduğu için de girmemesi gerektiğini düşünüyorum. Neden giriyor? Çünkü kalitesi de iyi. Çünkü çok fazla özel üniversite var ve kampüsü olmayan binadan yapma üniversiteler var. Bunlardan memnun olmayan öğrenciler var. Bakın genel olarak söylüyorum. Araştırmanız lazım çünkü isim vermiyorum. Çünkü kimseye burada isim vererek söylemek hem haddimize değil ama bu gerçekliği zaten birçok yerden duyuyorsunuzdur. Araştırmak gerekiyor. TRYÖS önemli olmasının sebebi çünkü az bir konu var, çok süre var. Ciddi çalışılırsa güzel sonuçlar alınıyor ama ciddi çalışılması lazım. Şu an bile baktığınız zaman 70-80 günde çok iyi anlatılacağı söylenip haftada 3 günde anlatılıyor. Yani bu daha başka nasıl izah edilebilir ki? Çünkü bu sınavda haftada 3 günde 70 günde konular biter ama sen ne kadar anlayabilirsin? Biz de bile ders anlattığımız zaman daha 7 hafta oldu dersler başlayalım. Dersi bırakan öğrenci oluyor. Çok zorlandığı için. Her ne kadar basit anlatırsan anlat. Demek ki bu iş bu kadar basit değil. Demek ki bu iş bu kadar kolay değil. Çünkü biz de toplama çıkarma yapmıyoruz. Sınavda da bu kadar basit çıkmıyor ki soruları görmüş bir olarak söylüyorum. O yüzden burada TRYÖS'ün önemli olduğunu, devlet üniversitesinin eğitim kalitesi birçok özellere karşı baktığında çok iyi, hem ekonomik olarak da iyi olduğunu bilmek faydalı. Tabii ki okuduğunuz devlet üniversitesi tercih edeceğiniz bölüme göre değişkenlik gösterecektir. Özel üniversitelerde de iyi olan vardır muhakkak. Ama bu fiyat endeksli olduğu için, yani fiyata göre gideceğin için burada yani baktığın zaman çok iyi olanlar zaten fiyatı yüksek olduğundan dolayı bizim devlet üniversitesini çoğu için söylüyorum, sınava girenlerin çoğu için söylüyorum, devlet üniversitesi tarafında olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden de bu TRYÖS'e çok ciddi çalışılması lazım. Yoksa kötü alınıp sonucun kötü olduğu için de gidip de özel üniversitenin en uygununu seçmeye çalışıp daha sonra da en iyi kalitede bir eğitim beklemek, oraya giren öğrenciler açısından değerlendirirsen yaptığın nette gelen temel seviyedeki öğrencinin alacağı, yani matematik çok az yapıp da mühendislik eğitimi alacak bir öğrenciyi sınıfta 20 net 10 net yapmış bir öğrenciyi doldurarak, hani özel üniversite sonuçta sınav sonucuna bakmadığını düşünürseniz, çok düşük yaptığı için de orada olduğunu düşünürseniz, buradan kaç kişi mezun olur? Ne kadar iyi bir gelecek o öğrenciler çalışarak kendini geliştirebilir?
Yüzdesi ne kadar olur siz düşünün. Yani bunu bilemeyiz belki ama tahmin edebiliriz. O yüzden bu işi birazcık dediğim gibi böyle tabiri caizse bir manavdan meyve seçer gibi seçmemek lazım. Biraz bakmak lazım. Biraz araştırmak lazım. Çünkü ben görüyorum Telegram sayfalarını, üzülerek söylüyorum. Çünkü biz oradaki bütün Telegram'da YÖS'teki sayfaları, ben galiba ekipteki arkadaşlar 40'a yakın yurt dışı ve yurt içi YÖS sayfalarını takip ediyorlar. Telegram olsun, Instagram olsun, WhatsApp olsun. Çok üzülerek söylüyorum. Şöyle yapılıyor. Önce Devlet Üniversitesi'nin harç ücretini gösteriyor. Onun ardından ondan daha düşük olduğunu iddia ettiği özel üniversitelerin fiyatını ve ardından bize ulaşabilirsiniz, ücretsiz olarak yardımcı olalım diyorlar. Burada bir psikoloji yönetiyor aslında. Güzel bir psikoloji yönetiyor. Ben yapılan işe takdir ediyorum. Ama öğrenci de kendini sorgulaması lazım. Yani tamam, bu hemen ardına bir özel üniversiteyi gösteriyor. Fiyatının daha uygun olduğunu gösteriyor. Ama seneye ne kadar olacak ve bu özel üniversite bana ne vaat ediyor? Yani sadece parasını verip ne eğitim alacağım? Hocam ne kadar kaliteli? Sınıfta olan arkadaşlar memnun mu? Mezunlar iş bulabilmiş mi? O yüzden bu araştırmayı da yapmak lazım. Bunu da gidip de kaydını yapacak kişiye sorarsan zaten sana çok iyi anlatır. Ben bazen gerçekten gülüyorum. Bildiğim için sektörü. Ya bazen bir özel üniversite anlatıyorlar, tıp fakültesi. İşte arkadaşlar buradayız, işte şuradayız, işte bu fakültedeyiz. Yani özel üniversite sanki Türkiye'deki en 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 iyi ve en çok tercih edilen özel üniversite gibi anlatılıyor. Aman dikkat, bakın kötü demiyorum. Ama en iyi gibi anlatılırsa sıkıntı var. Çünkü bu tarafa doğru çekiliyor, olmaz. Yine söylüyorum, özel üniversitede de iyi eğitim veren var. Devlette de iyi eğitim veren var. Ama burada TRYÖS'e çalıştığın zaman ekonomik boyutu da çok iyi oluyor. İyi kaliteli eğitim vermiş çünkü başarıyla sınava girerek kazanan arkadaşlar var. Üniversitenin özelinde de parayla gidildiği için genelde iyi üniversiteleri tercih eden, başarılı sınava girmiş başarılı arkadaşlar da var Türkiye'de. O da zaten sınıfı kalkındırıyor ve seni de aslında kalkındırıyor. Sen de onunla beraber bir projeye giriyorsun, birçok şey yapıyorsun, ufkun açılıyor. Ama öyle bir durumda var ki yani sınıfın genelinin zaten çoğu konusu zayıf ve eksik. Ama o arkadaş zaten oraya para vererek sınıfı geçemiyor. Sadece para veriyor, dönem kaybediyor. İçinde çok az bir kişi sınıfı geçebiliyor. O yüzden bunlara dediğim gibi çok çok dikkat etmek gerekiyor. Dönemin sonunda bittiğinde, yani bu dönem bittiğinde göreceksiniz. Bu sefer TRYÖS'e ağırlık verecekler. Sonra yeniden bir döngü başlayacak. TRYÖS bittiğinde, sınavlar olduğunda yeniden özele. O yüzden burada bence birazcık <laughs> dürüst olmak faydalı. Öğrenciler açısından, geleceği açısından öğrencilerin.
Bu sınav bence bunu hak ediyor. TRYÖS'ü bir anda düşük bir seviyeye getirmek, sanki bu sınavın önemi yokmuş gibi göstermek bu sınava çalışan arkadaşlara iyi gelmiyor. Motivasyon olarak da iyi gelmiyor. Lütfen böyle düşünmeyin, düşünenler varsa araştırırsanız, benim ne demek istediğimi tek tek araştırırsanız hak vereceksiniz. O yüzden bir adım hep araştırıcı olun. Her söylenene inanmayın. Her yazana da inanmayın. Her cümlesini yazdıktan sonra bana bazen bir arkadaş yazıyor. Hocam işte gördünüz şu puanla girmiş. İnanmayın arkadaşlar. Ben çünkü bana mesela şunu yazan oldu. 370'te tıp kazandı arkadaşım. Hocam niye olmaz diyorsun. Dedim sonuç belgeni at bana. O arkadaşın sonuç belgesini at. Gerçekten duyuru yapacağım ve diyeceğim ki özür dilerim. Biz yanlış yapmışız. Yanlış tahminlerde bulunuyoruz. Sonra hocam yok atmıyor arkadaşım. Böyle. Yani dediğim gibi her denilene inanmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi çalışın. Mayıs ayındaki ve Ekim ayındaki sınava iyi çalışın. Önemli. Mavi kartlar için çok daha önemli. Çünkü son kez girdikleri sınav. Çok iyi çalışan arkadaşlar var. Özellikle tıp diş için çok zorluyorlar. Çünkü bu sınavdan sonra önümüzdeki yıllarda bir daha bu sınava giremeyecekler. Bu sınavı basit indirgemeyin, basit düşünmeyin, basit olarak algılamayın. Özgüveninizi yüksek tutun ama çok da fazla bu sınav için kolay zaten yaparız, hallederiz, 8 ay var her şekilde olur demeyin. Evet halledebilirsiniz ama işte bunu bir zamana yaymak da önemli. Yoksa süre bakımından sıkıntı yaşayıp almak istediğiniz puan 400 üstü olması gerekirken 400 aşağısı yaptığın an senin için her şey bitmiş ve seneye biyoloji, fizik, kimya, tıp için çalışıyor olursun. Kendine dikkat et. İyi çalışmalar şimdiden. İnşallah istediğiniz gibi olur.